Selam arkadaşlar, ben Naffy, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere ücretsiz bir daha nasıl alınır onu göstereceğim. Beni dikkatlice takip edin. Birkaç tanesini bulmak zor ama
Welcome to my party.
beni izlerseniz rahatlıkla bulursunuz. Görsel hafızanız iyiyse çok iyi bulursunuz arkadaşlar.
Me a drink.
Buraya laptop yazıyoruz. Aratıyoruz. Gelen ekranda en soldakine tıklayıp giriyoruz. Arkadaşlar şöyle bir şey var bunun. Burada bir sıkıntı var. Nasıl bir sıkıntı? Şöyle bir optimizasyon sıkıntısı olduğunu düşünüyorum ben açıkçası buranın. Artık giremeyen olursa üzgünüm. Buradan siz gelen free itemları almaya bakın. Çünkü biz bir öncesini kaçırdık. Bir öncesinde elbiseler falan vardı. Onlarla tamamen uyumlu bir maske. Mesela arkadaşlar işte bu. Buna tıklayıp basın alın. Diğerlerini denemenize gerek var mı bilmiyorum. Ben denedim arkadaşlar. Bunu size yayınlamadan önce denedim bunları falan. Şunu da falan alınca size gelmiyor envanterinize ama bunu alınca geliyor. Arasında yani bayağı şey var. Fark var. O yüzden denemeye bakın yani. Bakın arkadaşlar, birisi şurada. Tam karşımızda mavi binanın tepesi. Asıl zor olanı ben size bulduracağım şimdi. Asıl zor olan arkadaşlar bence şu aşağıdaki arkadaşlar, bakın size göstereceğim. Bu nerede? Evet, tam burada arkadaşlar, bakın beni takip edin. Zaten şu altta soru işaretine tıkladığınızda resim olarak veriyor size. Resim olarak verse de bulması bayağı zor oluyor arkadaşlar. En zor bence bu arkadaşlar. Şimdi geriye kaldı 4 tanemiz. Biri de arkadaşlar şuradaydı. Arka arkaya bakın arkadaşlar. Birinci katta 2 tane direkt bulduk. 2. Bir tane daha var mıydı hatırlayamıyorum şimdi. Bir tane daha olması lazım buralarda sanki. Kırmızı beni şüphelendiriyor. Buradan arkadaşlar bakalım. Bunu bulduk. En zor olanı bulduk. Başka? Şu mavi binanın tepesi. İşte bu. Kırmızılı mavili. Bu alt katta olabilir arkadaşlar. Ona bir bakalım hemen. Buralarda bir tane daha olma ihtimali var.
Something I can't undo. I'm taking 6 shots, yeah, straight.
Şurası mı acaba?
And I wanna get lost, I'm sick of this place. Don't know how to stop.
Buralarda kesin bir tane daha var ya.
Taking 6 shots till I'm
Yoksa artık boşa zaman kaybetmiş olacağım. Siz zaman kaybetmeden hiç sağa sola bakmadan bana bakıp direkt oradan infoları alıp yapabilirsiniz.
Are you coming with me? I'm taking 6 straight to the face, and I wanna
Şimdi ben garanti alayım arkadaşlar.
place. Don't know how to stop when Feeling this way, so I'm taking 6 shots till I'm feeling I think crazy, don't think
Burada yok. Arkamızda yok. Şuralarda çıkabilir diye şüpheleniyorum. Mesela şu sarı bina.
Straight to the
O binanın yakın çevresinde olması gerekiyor ama üst katta mıydı artık orasını tam çıkaramadım. Üst katta olabilir. Evet, bu kırmızı binada var mesela. Kırmızı binanın neresinde? Onu bulmamız lazım. Evet, burada. Alt katta 3 tane arkadaşlar. 3 tane alt katta bulduk. Kırmızılı mavili evin yanında. Diğeri zaten dediğim yerde 2 tane birden.
I move on.
Evet, bunlar komple arka arkaymış ya.
The past is where it stays.
Evet, harbiden arka arkaymış. Şurada birisi, hemen burada da birisiymiş.
I've
Biz biraz önce nasıl görmedik bunu ama?
better this
Acayip. Evet, 3 tanesini bulduk. Şimdi geriye kaldı. Bir tanesi daha kolay bir yerde. Diğerlerine bakacağız.
drive just to say I'm alright.
Birisi daha arkadaşlar şöyle göstereyim. Buralarda çıkışta bir yerde.
I've seen a lot of change.
Evet, şurada arkadaşlar bakın. O da neredeymiş?
Some things,
Hepsi aynı yönde sayılır arkadaşlar bakın. Ben size kolay yönü göstereyim.
but all will be okay.
Evet, hepsi burada arkadaşlar. Bir altta şuradan girip şu tam baktığım yönde bakın.
The past is
Şu bulutun olduğu yerden sağdaki ağacın şu Rainbow Hills yazıyor ya, onun sağındaki ağacın oradan gireceksiniz. Sola doğru 3 tane. Ama en başta hafif sağa doğru. Oradan 3 tane yan yana. Ondan sonra geri aynı yerden çıkıp bu mor merdivenden çıkacaksınız. Mor merdivenden çıktığınızda sola kırın. Direkt bakın. Orada ilk çıkılan merdiven.
Push all my chips and call all in.
Gördünüz mü? Bu da kolay.
You keep
Bunu da aldık. Biri de bunun tepesindeydi zaten. Tepede gördük arkadaşlar. Biri de tam şurada. Bakın gözüküyor. Gördünüz mü? Panonun önünde. Oraya çıkmanın yolu da şurası arkadaşlar. Hepsi aynı köşedeymiş.
Me back no more.
Çok kolay.
I've seen a lot of
Evet arkadaşlar, bu kadardı. Tamam, şu an tamamladık. Koleksiyonumuzu ekle diyelim. Sağ tarafta zaten dikkat ettiniz. İşimiz tamamlandı. Hemen arkadaşlar şöyle yapacağım.
okay.
Ben size işin hepsi aynı cephede arkadaşlar. Çok kolay hepsi.
Way back a year ago.
Diğerlerini de denemek istiyorsanız siz deneyin. Ben size şimdi çıkıp bir göstereyim, ondan sonra vedalaşalım. Hadi bakalım. Profilimize geliyoruz arkadaşlar. Hemen burada. Şöyle bir size göstereyim. Nasıl arkadaşlar? Bunu alın. Troll için güzeldir. Şöyle yapalım.
Şurada mıydı? Yok, burada. Çıkaralım. Evet arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi. Bunun bir öncesindeki eventi ben kaçırdım. Siz kaçırmadıysanız bir elbise yeşil, alt yeşil üstü veriyordu. Onunla bayağı uyumlu olur. Bayağı troll bir maske bu. Almak istiyorsanız tercih sizin arkadaşlar. Arkadaşlar bir faydam dokunuyor. Beğeniyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Arkadaşlarınıza önermeyi de unutmayın. Hızlı büyümeye bakalım arkadaşlar. Yayınlayın için bakın ben bunu kaçıncı çekişim biliyor musunuz? 3-4 kere çektim ben bunu. Hem yayın yapıp hem kayıt alabilmek için bir ayarlar deniyorum. O yüzden biraz uzun sürdü. Yoksa bayağı erken çekmiştim ama bunu artık böyle biraz geç oldu. Neyse arkadaşlar, dediğim gibi abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.